Arkadaşlar, size çok garip bir cips tanıtacağım. Bu ne yazıyor burada? Korece mi ne yazıyor? Ne yazıyorsa artık. Bakalım şöyle. Tayvan'mış, Tayvan. Heh. Tayvan'dan gelen bir cips bu. Şimdi cips demeye bin şahit lazım. Çünkü bu bildiğin patates kızartması. Yani ağırca da bir şey. Yani normalde şu kadar küçücük şey 60 gram olmaz. Yani bildiğin ağırlık var yani, dolu dolu zaten. Boş da değil. Bu nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle anlatayım. Patates kızartmasını bunlar bildiğin hani fast food'dan, McDonald's'tan, Burger King'den neredeyse. Hadi McDonald's diyelim. Oradan kızartılan patates kızartmasının havasını almışlar, içine koymuşlar. Yok böyle bir şey ya. Hatta açayım da. Lan patlatamadım. Bir saniye. <laughs> Heh, açtım. Evet. Bakın. Bildiğiniz patates kızartması. Ama yumuşak değil, kıtır kıtır kıtır. Çok garip bir şey.